Asırlık el dokumamız, pamuk dantelimiz ve iç elbisemizin astarı pamuk val tamamen doğal boyalarla, yani doğal yöntemle nedir? Köklerle, çiçeklerle, saplarla boyandı. Tek ve özel çok tatlı bir ton ortaya çıktı. Kaneviçe detaylı tığ işi. Beden small, medium, large, hatta x large. Roba altından istediğiniz gibi genişliği ayarlayabiliyorsunuz. Kollar cici, şeker, bağcıklı. Yine çok şeker bir çantamız var. Otantikkadin.com, bohemgiyim.com. Tek ve özel, farkı fark edenlere.